Selamun aleyküm gençler, ne yapsınız inşallah. Allah selamı üzerinize olsun. Bugün dünyanın en kıcık oyununu oynayayım. O kadar istedi abi oyna abi oyna abi oyna. Ali Sani dedim oynayacağım. Oyuna biraz göz gezdirdi. Oyun harbi harbi kıcık. Ben bu öyle oyunlarda bilirsiniz beceriksizim. De bakalım hele. Elimden geleni yapmaya çalışacağım birimin. Ya Allah bismillah.
Oh, don't look up. We need to get to the top. I'm sure we'll make it.
Keşke oyun Türkçe olaydı. Ne dediğini anlayaydık ya.
I wonder what awaits us there? The unknown is frightening. Well, let's go.
Ama şimdi bu var ya. Bu çok seri hareket ediyor.
The journey of 10,000 steps begins with the first step.
Aa, bu oyun çok seri hareket ediyor. Oyun değil de karakter. Hoppa oğlum biz bu işi.
I remember as a child, my parents helped me to walk along the fence.
Ananı.
I felt their support.
Biz bu işi biliyoruz. Allah sana belanı vermesin.
If I fall, my parents will catch me.
Su gibi oldum ya. 2 dakikada yine su gibi oldum ya.
But now I'm alone and no one will catch me.
Ya bir sussana oğlum ya.
Does it mean to be an adult?
Bu ne konuşuyor ya? Hoppa. Nasıl gidiyor? Böyle gidiyor. Gidelim. Yani ben oyuna bir ufak göz gezdirdim. Aa bu burada ne yapıyor? Öyle sen var ya. Aa benim resmimi çizmişler buraya. Oyuna biraz göz gezdirdim. Oyun harbiden şey kıçık bir oyun. Harbiden ha, tam bir kanser. O balyoz oyunundan daha beterdir bu oyun. Kur'an balyoz oyunundan daha beterdir. Oğlum buralar bir şey değil. Bir de bunun üst katları var. Baksana. Oğlum gökyüzüne tren rayına ne işi var? Eşek oğlu eşekler. Ba bunlar bize pusu kuruyorlar ha. Ya Allah. Vallahi su gibi oldum ya. Ya bu ne sıcaktır arkadaş ya. Bu ne sıcaktır ya. Bir de bilgisayarın kasası hemen sol tarafındadır. O sıcak hava gelip an. Üf. Gencolar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
It's very hard to make a choice when you don't know where it
Ya bir sus oğlum ya. Tam konuşuyorum bu konuşsan ya. Nereden gidiyor? Bir dakika. Aa oradan merdiven var. Aa, buradan mı gidiyor? Büyük bir ihtimalle buradan gidiyor. Yok buradan da gitmiyor. Nereden gidiyor? Anani düşme. Oh. Şimdi ne pokuyacağız burada? Hadi. Hadi. Ulan Kado yapar bu işi ya. Kado bu işin kompedanıdır. Bak hemen geçiyor, bak izle, bak izle. Oğlum bu oyun böyleyse basitmiş la. Allah. Bu oyun böyleyse basitmiş. Hem de çok basit. Şimdi biz bunu böyle yaptık da. Şimdi biz bu borunun içinden giriyoruz. Oo bak bak. Burada insanı tuzağa çekiler ha. Gördünüz? Vay numuneler. Ulan oğlum siz var ya. Şimdi bunu buradan götür böyle. Git böyle git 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 git. Git. Oğlum bu eşektir. Kendini niye sağ sol yapıyor? Oh. Bir an dedim geçemeyeceğim. CTRL'e bas, egil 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 egil. Oh. Oğlum egilsene eşek. Yani kalksana. Ben ne diyeyim oğlum. Şimdi biz buradan buraya mı gidiyoruz? Buraya gitsek ne pok yapacağız? Buradan mı çıkıp? Ben anlamadım. Şimdi ne yapıyor oğlum? Buradan gidelim.
İçimden birisi Kado Burak'a boşuna çıktın. Vallahi içimden birisi Kado Burak'a boşuna çıktın. Terere. Ananın avradını ya. Bak hele ya. Tut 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 tut. Oh. Ananın o. Eşek kafası ya. Su gibi oldum ya. Vallahi su gibi oldum ya. Pervaneyi takayım ya. Oh be. Vallahi billahi oh be. Okuna da bokuna da. Pervanemi taktım. Hop kendime geldim. Arasımı yapıyor. Allah'ım Allah'ım inşallah düşmem. İnşallah düşmem. Bak. Bu kadar şey yapmışım. Allah'ım. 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 Bak oğlum çok hızlı hareket etme. Oo bak burada bizi pusuya düşürüyorlar. Oğlum siz giderken biz geri geliyoruz. Geri çola. Yapıştır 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 yapıştır. Hop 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 hop. Oğlum geçeceğiz geçeceğiz. İnşallah olacak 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 olacak. Ola geçtim. Hehehehe. Hadi hadi birazcık kalmış. Birazcık kalmış. Valla burayı kurtardık. He he. Oğlum gökyüzünde Bori'nin ya bir sus oğlum ya.
There is something strange going on with this world, though there has always been something wrong with it.
Çırtık. Sana oğlum.
What everyone clung to, the stability, has been shaken. Maybe this is a chance for me.
Aa! Oh be. Oğlum sizde ne kadar gıcık oyun var onu istiyorsunuz ya. Vallahi billahi ya. Oğlum bu ne saçma bir oyun lan. Vallahi tren mren var havada. Oğlum bari başka bir şey koyarız. Geç abi bunları geç.
The railroad was opened here 120 years ago.
Ya bir sus bacım ya. Allah için bir sus kardeşim benim ya.
My grandfather worked here. I often went to see him.
Boş konuşsan ha.
My grandfather worked here for 60 years, and then he died.
Çok konuşsan boş konuşsan. Git. Aha, bu da manzaraya baksana la. Diyarbakır surları gibi. Ama alakası yok oğlum Diyarbakır. Aa bak burası Diyarbakır surları gibidir ha. Vallahi. Aynı ya burası Diyarbakır surları gibidir. Yapıştır koş. Ananı aa, düşme. Ya Kado oğlum erkeklik yapsan kız ne gidiyorsun he? Ha Kado. Aa düşme.
If you want to go quickly, go with friends. If you want to go far, go alone.
Burada ne yapıyor? Bu taraf gitsek burası boştur bu sefer. Aa hay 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 hay. Oğlum çok saçma bir oyun la. Kur'an-ı Kerim. Baksana tren rayları, mren rayları var. Araba orada ters dönmüş otobüs. Otobüs de tren vagonuydu. Neyse işte artık. Bak bu iyidir ha, ağır çekim. Ağır çekime al, ağır çekime abi ayran. Hoppa. Devam ki. Bu ne oğlum?
From here, you have a great view of the favelas.
He. Oyna bak hele.
This is where everyone lives in poverty, which is hard to get out of.
Bak bu bizi tongaya düşürecek gibime geldi.
This is where my whole life and the lives of my goddamn parents have been.
Hop düşürmedi. Oğlum bu nedir, aşağı düşmeyek buradan. Ya yapma be. Oh be. Oğlum bak içimden bir isteği bu tren bizi kandıracak, bizi yanlış yere götüreyim. Allah sonumuzu hayır etsin oğlum. Oğlum ben böyle bir hayat düşünemem ha. Vallahi ben böyle bir hayat düşünemem. O kunada bu kunada. Yok düşmedi tamam. Ya bu şarkıyı kim taktı ağzıma lan? Vallahi billahi ya. Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın. Belki. Abi pervane de fayda etmiyor. Yemin ederim pervane de fayda etmiyor. Klima da fayda etmiyor. Pervane de fayda etmiyor. Kur'an-ı Kerim ya.
Ne pervane fayda edi. Mikrofonu böyle yapar var ya kalem arıyor. Aa. Salam aleyküm fil.
Go back to the favelas, your friends are there, your destiny and life is there.
Ulan fil. Konuşmuyor. Ne yapıyor? Bak ben bir kere de süratli gidecektim. Bu böyledir o zaman. Oğlum bu var ya. Ulan bu oyunun yapımcısı tam bir şeytanmış. Anan yavrum. Aa oğlum uzaktan bir şey geliyor, peşimden geliyor. Bizi düşürmüyor bu. Kaç. Oğlum baksana biz bu işin piri yok. Piri ne kadar hızlı hızlı oynuyor bak. Bak izle bak. Bak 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 düşme. Oğlum baksana oyunu bitiriyor. Çocuk oyuncağı basit.
To get to the new one, you first have to make a jump and get off the ground, not knowing what the future holds.
Bak. Ya bir sussana kardeşim benim. Seni kısamıyor muyuz? Vallahi billahi ya. Bak buradan aşağı düşsem bana bir koy. Abi bir. Ya korkuyorum ya. Bak bak. Namusuma düşeceğim. Allah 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 Allah. Yok. Yok yok yok. Bak. Yok. Oğlum ağaç girmiyor bize.
My father worked here as a driller, and he always smelled of fuel oil.
Aha. My father'ını bilmeyen ne yapayım? Sessiz sessiz.
I was afraid of him and hoped that one day he wouldn't come back from work.
My father'ına diş atayım.
He drank a lot and often beat my mother and me, but that's in the past.
My father'ına çimcik atayım.
You'll never make it to the top, you'll never make it, you bastard.
Ne diyor oğlum bu? Bak ya kahretsin ya.
Hey, I'm still scared of
Allah senin o belanı versin inşallah ya. Vallahi billahi arkadaş. Düş düş trenin üstüne düş. Trenin üstüne düş. Trenin üstüne düş. Oh be. Oh be. Allah'tan fazla düşmemişik aşağı ya. Vallahi billahi ya. Bu gibi oldum abi ya. Bu ne sıcaktır. Kurban olduğum Allah'ım ya. Vallahi billahi ya. Ya yine bu kadar yol çıkacağım ya ben. Yine bu kadar yol çıkacağım ya. Sıcak bir oyun ya. Atla buradan hemen. Bak yok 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 yok. Hızlı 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 hızlı. Az kaldı iyi geçiyor. Oyunu bitireceğiz oğlum, rahat olun. Deli çocuk, gencolar. Bak hoppa bunu yaptın mı? Gördün. Hop bunu da yaptıysan tekte böyle kalem gibi geçeyim ha. Bak bunu böyle yaptın. Hop bunu böyle atladın. Tamam mı? Hop buna böyle yaptın. Hop burada bir atladın. Bak izle. Nedir nasıl geçilir? Bak izle. Bak hop bunu böyle yap böyle yap böyle yap. Ananın al. Yapma yok. Şaka yaptım, tekte geçilmiyor. İmkanı yok. Aa ama burada bana iki seçenek sunuyor. Bir düz mü yoksa sol mu? Biz düz gidelim. Biz ne işimizi riske atıyoruz ki? Yalnız bak. Baksana düşme. Oh be. Yok yok yok. Tekte geçeyim ha. Allah tekte geçeyim. Oğlum biz bu işin piri artık piri. Koş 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 koş. Acaba buradan karşıya zıplayabilir miyim? Vallahi zıpladım. Vallahi korkusuz Kadri. Oğlum ben bu işi bileyim. Bileyim bu işi. Bak içinden bir isteği çıkacaksan en üstte, sonra aşağı düşeceksin. Abicim ben aşağı düşmek istemiyorum. Sen beni anlamıyor musun? Yoksa senin beyin metotlarında problem mi var? Hoppa. Ananı avradını düşme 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 düşme.
Some say that soon no one will need oil, but it is unlikely to happen sooner than in 20 to 30 years, and meanwhile oil is still a resource that people kill for.
Düşme. Ya bir sus. Bir sus sus. Bak ikidir senin yüzünden dengemi kaybedeyim. Bir sus kardeşim benim sus. Sus çırtık sus. Bu sefer piyano çalıyorlar bak. Meslektaşıma ses etmeyen de Ano Terlove çalıyor, ne çalıyor bu?
Oo, şimdi biz buradan nereye gidiyoruz? Oğlum biz buradan nereye gidiyoruz? Yok yok yok. Aslında oyunu basit. Basit! Oh. Şimdi buradan buraya atlayacağız galiba. Bak! Bak bunu bir tekte bir geçeceğim. Oğlum böyle bak. Böyle bir şey yok. Ben bunu tekte bir geçeceğim. Bak! Bak abi abi kurban olmuşum abi kurban olmuşum. Yok yok! Aa, he, boşuna kendimizi yırttık oğlum o kadar saat. Biz nasıl gidiyoruz? Böyle gidiyoruz. Abi ben sinirli bir insanım. Allah için bana böyle oyunlar oynatmayın ya. Başka oyunlar oynatın. Araba yarışı oynatın oğlum bana. Ya da Smash Town oynayayım. Karate oynayayım. Bu ne oğlum? Bu ne gıcık bir oyun. Ananın o bak. Allah'tan bu ağır çekimi koymuşlar ha. Ağır çekimi al, ağır çekime. Oğlum bak tekte bir oyun. Nedir? Nasıl geçilir? İzleyin. Birisi oğlum. Biz şimdi burayı nasıl geçiyoruz? Buranın bu kazığın üstüne çıkmamız gerekiyor. Aha. Layı bilbok burada. Merhaba usta. Şimdi biz oradan mı? Nereden gidiyoruz oğlum biz? He? Önce buradan gidiyoruz. Boşuna hani o boruyu buraya koymamışlar ama boşuna o şeyi de koymamışlar buraya. Bak neden boşuna koymamışlar bunu buraya? Oğlum buraya kadar geldim. Buradan bir aşağı düşerse ne kadar koyar bana? Oo, sıkıntı büyük. Şimdi biz bu iplerin üstünden gidiyoruz. Ya da yok. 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 Beni tongaya düşüremezsen oyun. Ananı öldüreyim. Oğlum bu ne oğlum? Aa ne yapıyor oğlum? Adamı elektrikli kaynak ediyor. Aa, nereye gidiyorum ben şimdi? Bak. Oğlum yemin ederim hayatımda ilk kez bir oyunu bu kadar çabuk geçeyim ha. Ben normalde oğlum oyunlarda beceriksizim. Mesela o kazan oyununu hala da deneyem uğraşıyorum, hala da beceremiyorum. Hala aynı bölümdeyim yemin ederim. Aynı bölümde. Yani boşuna bunu buraya koymamışlar. Büyük ihtimalle buraya atlıyor. Aha! Nebula çölüne geldi. Abi çok sıcak ha. Yemin ederim namusuma şerefime çok sıcak. Kur'an çok sıcak. Vallahi çok sıcak. Evet bunu böyle yaptık.
Birth, kindergarten, school, army, institute, factory, death.
Ya bu karı ne zaman konuşuyor? Aa burada kafirlerin mezarı var.
Hello, kinfolk.
Torino, Marina, Torino, Merano, Mirina. O ne diyor? O ne biçim şarkıydı? Hoppa. Oğlum yemin ederim ben bu oyunu ilk kez oynuyorum. Bak yemin ederim. İster ne ister inanmayın. Sence benim ne kadar umurumda iş değil. Ama bu oyunu ben geçerim. Bak yine ya bak kafa dinleyen müzikler bak. Piyano resitali YouTube'a yazın çıkar bu tarz müzikler. Resital ama ha bak.
Oğlum vallahi hiç zorlanmadan bir oyunu bile geçtim. Bana helal olsun. Alkış. Gencolar like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala abone olun. Yorum yazın. Ne tarz oyunlar istiyorsunuz. Yazın da bak ben oynar istemeyin kardeşim benim. Ama harbiden oğlum hiç bu oyunda verem olmadım. Namusuma. Bu oyunda verem olmadım. Tamam. Ananın avradının o. Ya hele bak hele ya. Bak hele arkadaş ya. Ya bak hele ya. Ya puh, Allah senin belanı vermesin ya. Allah seni kahretmesin çocuk ya. Ya ben şimdi oraya nasıl gideceğim yine? Şimdi ben buradan ne yapacağım? Ya Allah senin o belanı versin inşallah ya. Allah senin o belanı versin inşallah ya. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Bak hele ya. Bak ya yine düştüm ya. Yine düştüm ya. Ya arkadaşım ya. Arkadaşım ya. Arkadaşım ya. Allah sizi kahretmesin ya. Öf, atla en aşağıya doğru. Neyse gencolar en üstte görüşürüz ya. Orada kaldığımız yerde görüşürüz. Aa, ananı avradın ya. Allah senin o belanı versin inşallah ya. Vallahi billahi ya. La vallahi gencolar 2 saattir buraya gelene kadar canım çıktı ya. Daha var, bir sürü var. Daha bir sürü var. Neyse gencolar yukarıda görüşürüz. Ananı avradını. Oğlum ne oldu? Oyun eşek gibi oldu. Bak yapma yapma. Ya bak 2 saattir buraya gelmek için uğraşıyorum. Ya 2 saat 2 saat. Allah senin o belanı versin inşallah. Allah seni ne yapmasın. Hıy, yapma be. Öf. Oh be. Gencolar uzun uğraşlar sonucu namusuma perişan oldum ya. Ya çıkıyorum bir de aşağı düşüyorum. Çıkıyorum bir de aşağı düşüyorum anasını satayım. Uzun uğraşlar sonucu bu lanet yere geldim ama bir daha kesinlikle aynı hataya düşmem. Aha bundan. Aha. Bir daha aynı hata düşmem ben abi hayatta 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 İmkansız ha. Şimdi mesele buradan sonra nereye gitmektir? Hop bunu böyle yaptım. Kafa üstü gittim. Buraya mı gidiyor? Bak bak. Oğlum burada şey çıkmıyor. Adam biraz atlam şey uçurumdur. Biz burada nereye gidiyor? Aa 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 uçurum değilmiş la. Şimdi biz nereye gidiyoruz oğlum? Bu ne oğlum? Böyle mi gidiyor? Bu ne oğlum la? Abi bir deneyek şansımızı bir deneyek. Denemekte fayda var gençler. Büyük bir ihtimalle böyle gidiyor ama onlar boşuna hani arka o şeyi koymamışlar. Yani bak. Buradan nereye gidiyor? Buradan ne yapıyor ki? Buraya mı gidiyor? Ananı avradını. Ne oluyor oğlum?
Ha buraya mı yattı? Bak yok. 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 Ya Allah seni kahretsin inşallah ya. Ya abi bu ne oyundur ya. Bu ne oyundur ya. Puh. Çarkına sıçayım senin. Neyse gençler yukarıda görüşürüz. Oh be, uzun uğraşlar sonucu buraya geldik de gencolar. Valla kusura bakmayın. Orada ben tabi kaydı kapalı unutmuştum. Bir baktım kayıt kapalı, buraya atlamışım da. Şimdi bak oğlum bu oyunda bir pokluk var ama nedir? Abi insan şeyleri bir şey yapam ya. İnsan aklı idrak etmiyor ki arkadaş. Çık anasını satayım. Bak gökyüzünde antenin ne işi var? Elektrik direğinin ne işi var? Bak bak. Bak mesela bunun ne işi var burada? Yani bilmiyorum ki ya. Vallahi anlam veremiyorum ha. Ananı yavradını ya. Vallahi billahi ya. Abi bilmiyorum. Ben bu oyunun Allahu belasını vermesin abi. Abi bok gibi oyundur ya. Vallahi billahi ya. Bak! Nalet gelsin böyle oyuna ya. Nalet gelsin böyle oyuna ya. Şimdi buradan nereye gidiyor? Acaba buradan nereye gidiyor? Abi kulübe atlıyor yukarı. Ya atla oğlum ne olduysa valla geçtim. Oğlum sanki oyunu kaptırıyor ha. Vallahi oyunu çözdük. Bak! Bak! Oğlum çözdük la oyunu. Vallahi çözdük oyunu. Vallahi çözdük. Bu şeref alo ki çözdük. Vallahi çözdük. Hop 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 hop. Aa! Oo baksana. Aa nedir oğlum, erkek adama ah yakşı. Oğlum bunlar var ya ne yapıyor? Çok kurnazdırlar. Ben niye konuşmayı unuttum? Tamam bunu da böyle yapıyor. Bak bak. Oğlum bu oyunda çok ince detaylar var ha. Adamı pusuya düşürmek için ellerinden geleni yapıyorlar ha. Şimdi oğlum Allah bilir şimdi bizi ne bekliyor. Allah bilir bizi şimdi ne bekliyor. Oğlum bu oyunu biraz izledim, kurcaladım. Anasını satayım, millet sinir krizi geçiriyor. Dedim hele bakın benim oyun mudur oğlum, siz de beni tanıdınız ha. Bilirsin oğlum ha hangi oyuna beni veremeyecek. Ulan siz var ya az değil. Bak değil ki millet süratli atlasın aşağı düşsün. Oğlum Diyarbakır çocuğu yer mi? Yemez. Ne oluyor oğlum? F-16 geçiyor. Aha. Aman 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 aman. Yavrum. Burada ne yapıyor?
If a man does not know which port he is sailing to, no wind will be a tailwind.
Konuşma bacım. Konuşma! Bak konuşu bütün dengemi bozuyor. Hadi valla tekte geçtim. Namusuma kitabıma tekte. Ananı avradını ya. Allah seni kahretmesin inşallah. Allah seni kahretmesin inşallah ya. Allah senin o belanı vermesin. Puh! Çarkına sıçayım senin ya. Of, şimdi gel oraya kadar yine çık. Gençler yukarıda görüşürüz. Ananı avradın ya. Oğlum bir saattir anam ağladı ya. Ya kapat müzik oğlum. Yukarıda görüşürüz gençler. Oh be, uzun uğraşlar sonucu yine bu nalet yere geldim de. Gençler bak, ister inanın ister inanmayın. Öğlen 2.30-3 videoya başladım. Saat şu an kaç bilirsiniz? Yemin ederim saat şu an öğlen 6'yı 58 geçiyor. 18.58. La perişan oldum oğlum ya. Oğlum 3 saat oğlum. Ya valla bak hele. Ben yine düşeceğim biliyorum, ben biliyorum. Vallahi yine düşeceğim. Ya içimden bir istek o yine düşeceksin. Bak. Düşmedim. <laughs> Buraya odaklan Kado. Kado buraya odaklan. Oğlum öğlenden beri bu videoyla uğraşıyorum. Allah senin gibi oyunun belasını versin inşallah. Pi. Hu pu. Buraya granit koysaydı her nina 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 nina. Buradan nereye gidiyoruz? Buraya bir yere atlıyoruz. Aa, burada yol var. Tamamdır. O iş bende. Kado bu işi biliyor oğlum. Ne sandınız lan? Bak. Kado bu işin piridir oğlum. Piri. Aa, burada 13-14 anahtar var. Bak! Hop atladım da atladım da buradan nereye? Buradan gideyim büyük ihtimalle. Yani adamlar bunu koyduğuna göre bunları da koymuş yani. Buraya gideyim. Ben ne diyeyim anasını satayım. 3 saattir mal gibi olmuşum. Anasını avradını ya. Hop hemen buralar. Yok hızlı geçme, hızlı geçme, hızlı geçme. Heh. Baksana bizi hop dongaya düşürebilirler ama Kado bu işi biliyor. Kado bu işi biliyor da Kado sanki bir tık sıçtı Kur'an. Kado bu işi bok biliyor. Geri atla. Ben bilirim. Bunları boşuna buraya koymazlar. Oğlum Dubai'yi ters koymuşsan Dubai havada duruyor. Salak oyun, eşek oyun. Senin gibi oyunun ta ana koyayım. Vallahi billahi. Ben sinirlendim gerçekten ha. Senin gibi oyunun ta ana koyayım. Senin gibi oyuna ayağımı koyayım. Oğlum mazot burada 95 milyon. 99 milyon oğlum. Halimize şükretmemiz lazım. Biz burada ne pok yapacağız? Nereye gidiyor oğlum burada? Oğlum nereye gidiyor burada? He? Oğlum burada nereye gidiyor? Ana niye uğradın? Oyuna ne oldu lan? He gitmi daha. Ben burada nereye gidiyorum? Ha, rinde payız derya bu ailelerin daymen. Bak burası tehlikeli. Bak bir tık tehlike. Benim adım bomba, soyadım ölüm oğlum. Tek tek geçerim ha. Ah ah ah. Oğlum biz bu işin piriyiz. Oğlum siz bir bok bilmişsiniz. Oğlum bak izle. Bak bu karakter de bazen eşek oluyor. Trafik lambasına mı yatıyor öbürüne? Yok. Bak yok. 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 Yok yok. Yay hay nina hay hay nina nina. Bak. Seni seven kalbim sana. Bak bak hoppa. Gördün deli çocuk. Hop. Oo gel.
Many have broken lives here in pursuit of their dreams, but only a few have been lucky.
Gel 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 gel.
Your childish stubbornness, if you continue on this.
Tutmuyor, yok tutmuyor. Kaç. Konuşma oğlum. Ah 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 ah. Hadi koşsana oğlum. Sana 1930 o zamanlar siz yoktu. O zamanlar ben de yoktum tabi. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Belki koş koş. Oğlum ben niye öyle bağırıyorum? Oyun beni bunalıma soktu. Ya var ya. La kaç saattir bu oyunla uğraşıyorum ya.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
That's how the visually impaired feel. I don't envy them, and I don't envy myself either.
Oğlum görünmüyor. Bak ben burada düşersem var ya, namusuma bir ton kavga ederim. Bak sana söyleyeyim. Bak seni silerim oyun. Bak. Oğlum bu oyunun yapımcısı şeytandır ha. Oğlum Çinliler, ulan Japonlar. Oğlum sizin beyniniz var ya oğlum. Ama şeytanlığa çalışıyor oğlum. Fare ya. İbneler fare ya. Bak yok düşme. Bak ben bu ışıkta oğlum düşersem. Var ya. Var ya. Bak ya Allah seni kahretsin ya. Ya Allah senin o belanı versin arkadaş ya. Ya oğlum bari tutun, buraya tutun. Buraya tutun, beni çıkarma. Oh. Neyse gencolar, benim daha burama gelmeden, ben daha bilgisayarı paramparça etmeden bu bölümü sonlandırak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.